Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün şey yapacağım. Ne yapacaktım? <laughs> Bugün bir günüm nasıl geçiyor onu anlatacağım. Bir aydır video gelmiyordu. Sebebini şimdi anlatacağım. Öncelikle ne yaptığımı size söyleyeyim. Şu an okuldan yeni geldim. Belam sikildi amına koyayım. Bir ders 7 saat amına koyayım okul. Böyle işin amına koysunlar. Harbi söylüyorum. Ya bir de 7 ders falan çoğu şey dinle oluyor. Ben dinlerde çok sıkılıyorum. Bir tane ders vardı, o da zaten seçmeli yazılımdı yani. Onda zaten bilgisayar odasına gittik. Bir şeyler falan yaptık. Yani öyle geçti. <laughs> Neyse, bugün bir günümü anlatacağım. Bir su içeyim ya. Yani zaten okulun tek bir yanı var. O da zaten manzarası olması yani. Bütün Bursa'yı görebiliyorsun o manzaradan amına koyayım. Hatta Nilüfer'de böyle adalı bile görebilirsin yani. Öyle bir derece. Saçımı tarayayım. Ben... Oğlum bu ne lan böyle? Uuu, olala. Şimdi neden video gelmiyor onu anlatacağım. Sebebi PC bozuldu. PC nanay oldu amına koyayım. Harbi söylüyorum, PC nanay oldu. Hatta size göstereyim hemen. Bak sallanıyor bak. Ben sana siz görmüyorsunuz ama sesi çıkıyor bak, sesi. Burada da işte bir tane oyuncak var. Bunu da şeyden çıkarttım anasını satayım. Neydi adı? Ben unuttum işte. İki tane şey top vardı. Çikolata top. Ondan sonra yiyorduk. Ondan sonra bir hediye geliyordu ya. İşte anda bundan çıkardım. Ben o şeyleri hep atarım ama bunu atmadım. Çünkü karakter yani güzel. Kalsın. Burada at bir arabaları var. Neden burada bilmiyorum. Yani PC bozulduktan sonra ben bu masaya hiç bakmadım zaten. Şuna bak. Mesela burada şey var. Ne bu? Ha. O kulaklığın şeyi, kutusu. Kulaklığı zaten nerede? Bak kulaklık da burada. Onu da kullanamıyorum. Yani normal şey olsa güzeldi ama işte bak. Neden kullanamıyorum bunu? Sebebi tabii ki de USB'li olması yani. Yani sonuçta telefona nasıl USB takacağım ben? <laughs> Yani takamam o yüzden. Şurada mouse'lar var. Burada şey var. Burada bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne? Burada bir tane mouse var. Burada da bir tane mouse var. Burada resim çantam var. Burada bir tane şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aa, şey lan bu şey işte. Aa, sikeyim konuşamıyorum. Şey ya bu ekran, bu arka tarafın şeyi bak da bir tane telefon daha kullanıyorum. Onun şeyi, onu çıkarttım. Niye çıkarttım derseniz sallanıyordu amına koyayım. Zaten çıkartmak daha mantıklıydı. Burada da işte çantam var. Bu çantayı direkt böyle fırlattım işte okuldan geldikten sonra. Burada işte yattım. Ben iki şeyle yatıyorum. İki yastıkta. Sebebi ananı sikeyim. O neydi lan? Onun sebebi çünkü şey yani ben bunu hem yan yatıyorum ya ben. Ara sıra ben yan yatmayı çok seviyorum. Hatta bak şöyle yapıyorum. Şununla şunun arasını içine giriyorum. Kafamı buraya sokuyorum. Ya çünkü daha rahat yani. Ben pek yastık kullanan biri değilim. Ama sadece yani ne diyeyim. Sadece altına koymak için kullanıyorum. Zaten bu yorganım her zaman değişiyor nasıl diyeyim. Bugün de bunu kullanmışım.
Şuna bak ya. Bu ne oğlum? Burada da koltuk var. Koltuğu da siktik. Yani şuna bakar mısın? Bak şunu göstereyim abi. Ya bu ne ya? Oğlum bu ne? Bunun tekerleği nerede ama? Hiçbirinin tekerleği yok bu arada. Yani 3 tane tekeri vardı, onları da çıkarttım çünkü bok gibi görünüyordu. Şuna bak. Abi şuna bak ya. Bu ne? Bak bak burada gitmiş anasını satayım. Abi bu ne ya? Abi aldığım her şeyi bozuyorum yani. Bende de öyle bir güç var. Güç değil de yani sakarlık herhalde. Nasıl kırdığımı hatırlamıyorum. Ya burada da monitör var. Monitör bari sapasağlam. Bari o çalışıyor ama kasa işte çalışmıyor. Çok sıkın. Ananı İşte burada işte şeyler var. Defterim ve kitaplarım falan var. Yani başka ne diyeyim? Başka da bir şey yok. Değil mi? Şöyle bakayım. Abi bir tane yumurta kalmış. Bu ne? Bak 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 bak. Heh. Bu niye kırık lan? Sanki ben bunu bir yerden hatırlıyor gibi. Evet ondan hatırlıyorum. Burada bal var anasını. Yoğurt var. Bu ne? Peynir var. Ben peynir sevmiyorum. Peynir, zeytin falan ben hiç sevmiyorum. Yemem hatta. Yersem çünkü kusarım. Yani alerjim falan da yok. Sevmiyorum sadece yani. Burada sirke falan var. Ben ne yiyeceğim? Aa kahve var lan. Kahve falan yaparım hatta. Bu ne lan? Bu neydi lan harbi? Adı ne lan bunun? Ne yazıyor? Ya bu ne amına koyayım? Adı da yazmıyor ki bunun. Aa siktir lan, şey çalıyor. Dur bir kapatayım. Geri açayım. Heh. Evet. Pudra şekeri var lan. Pudra şekeri yiyeceğim artık. Aa krem şanti. Burada niye yeşil yanıyor lan? En son kırmızı yanıyordu burada. Her zaman renk değiştiriyor. Aa toz kaşarı evet. Oh la la. Aa, bu ne lan? Salatalık mı yesem ya? Ya yumurtalarda şey orada. Tepsi havuç falan var. Lahmacundan kalan şey var anasını satayım. Salata. Zeytin orada. Çokomelleyta var. Buzlukta bir şey var mı? Buzlukta tabii bir şey yok. Buzluğa telefon atacağım. <laughs> Şaka yaptım. Başka da bir şey yok işte. Burada da not tuttuğum şey var. Kesinlikle bunu tutuyorum ben. Ey. Bunun içinde bir şey yok mu lan? Bari bir şey yazsaydık ha. Bak şey var. Dur ananı sikeyim. Aa bak şunda şey var lan. Ben şunu alayım mı mesela? İki tane aldı lan geri zekalı. Diyeceğim de bu yapışmış zaten. Şundan alayım. Bu da şey daha taze. Ananı sikeyim alamıyorum. Şuraya yapıştırayım ben. Mesela bunun üzerine yapıştırdım. Hem bunu alıyorsun hem bunu alıyorsun. Çifte bir taşta iki kuş değil mi? Aynen. Abi bu ne? Ha, bu da şey. Direkt düz kağıt. Yani bunda da başka bir şey yok işte. <laughs> Yani bir şey yazmamışım ki amına koyayım. Bir şey yok ki bunda. Evet. Saatimiz kaçı gösteriyor? Saat 5 olmuş anasını satayım. Oha amın. Oha. Burada şey var. Neydi lan bunun adı? Daktilo ne alaka? <laughs> Bunun adı neydi ya? Abi bunun adı neydi? Ha, Melodika, Melodika. Aynen. Deneyelim bakalım.
Kendime kahve yapacağım. Evet. Tencere almam lazım. Şuradan bir tencere alayım ben. Bu ne lan böyle? Şunu alayım o zaman. Bu kadar su yeterli. Şöyle nereye koyayım? Şuraya koyayım. Tamam, koydum. Şöyle. Yandı mı? Yandı. Bekle biraz. Şöyle bir bakalım. Mesela bir tane şöyle bir bardak alayım. Aç abi. Tamam. Mesela bir bardak su koyayım ben oraya. Şu ananı sikeyim. Korkuyorum lan. Ananı sikeyim. Ah! Oğlum bu olmuyor. Ananı. Tamam. Sakin olalım. Ananı sikeyim. Bunun kaynamasını bekleyeceğim. Bardağa da kahveyi koyacağım. Ondan sonra da bitti gitti. Ne yapalım o zamana kadar? Bir şeyler yapalım. Ya abi niye arka planda Yunus balığı var? <laughs> Evet doğru, ben koymuştum onu. Ne bu? Evde kurşun döken kadınlara gelen yorumlar.
Büyü diyen tek millet biziz sanırım. Fizik.
Ya niye döküyorsunuz oğlum bunu? Şimdi şuradan hangi bardağı alayım? Ben şu bardağı alayım mı? Şimdi ben bunu ne yapacağım? İlk başta suyu mu dökeceğim? Sanırım. Tamam, şimdi ben suyu koydum. Kahveyi de koyacağım sanırsam. Şöyle mi? Bekle gel. Koyalım. Tamam şimdi dur bekle. Koyalım. Şöyle. Koy. Oğlum böyle koymayacaktık bizi sanki ya. Oğlum kahve yapmayı unuttum ama. Şimdi lan bu ne? Oğlum buz oldu. Oğlum yeni bir element keşfettim. Ananı s**eyim, yanlış yaptım ya. Karıştıralım abi o zaman olmazsa. Yalnız harbiden olmadı. Ne bu lan? Oğlum ne oldu bu? <laughs> Oğlum ya bu ne? İlk başta kahveyi koyacaktım, ondan sonra suyu koyacaktım. Ananı sik. Evet, bir kahve yapmayı bile beceremedim amına koyayım. Neyse zaten diğerlerini göstermeye gerek yok çünkü aynı şeyleri yapıyorum yani. Ondan sonra da uyuyorum. Bu kadar. Delireceğim, delireceğim.